Türkiye Su Jeti Flyboard Şampiyonası sezonun ilk ayak mücadelesini Bodrum'da düzenledik ve tamamlandı. Şu an 6 farklı sınıfta sezonun ilk kupalarının sahipleri belli oldu. Cumartesi günü şampiyonun ilk gününde motosurf sınıfı, motojet ve open sınıfında yarışlarımız yapıldı. Pazar günü ise ikinci etaplar dediğimiz sezonun en adrenaline sahip olan şampiyonanın ilk etaplarını tamamladık. Spor turizmi kapsamında Bodrum gibi turizm cenneti olan ülkemizin su sporlarına en iyi ve 12 ay yapılan bölgelerinde bu şampiyonaları düzenliyoruz. Sezonun ilk ayağını Bodrum'da tamamladık. Buradan sonra İstanbul, Batman ve İzmir'de şampiyona devam edecek. Sezon boyunca her bir yarışçımız 8 farklı yarışa çıkıp Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında her ay birer etap yarışlarımız olacak. Daha sonrasında Türkiye şampiyonları belli olmuş olacak. Türkiye Su Jeti ve Flyboard Şampiyonası'nı spor turizmi kapsamında Bodrum'da düzenledik. Bodrum Kaymakamlığı bu organizasyona gerçekten çok iyi çalışmış. Altyapısını çok iyi hazırlamış. Bir aylık emek sonucunda burada turizm cennetinde Bodrum'da sezon açılmış oldu diyebiliriz. Adrenalin dolu, birbirinden keyifli 6 farklı yarış izledik. 2 gün boyunca 50'ye yakın sporcu, bunlar ki hepsi Bodrum'un dışından geldi. İki yarışçı haricinde diğer bütün sporcularımızın hepsi farklı şehirlerden gelip burada Bodrum'da mücadele ettiler. Şu an final mücadelelerinin şov kısımlarını izliyoruz ama baktığımız zaman başından sonuna kadar her bir sporcumuz bugün burada gerçekten sezona iyi başladı ve bu bizim için 2025 yılı için Türkiye Motosiklet Federasyonu için sezona çok iyi başladık diyebiliriz.
Bodrum Sokak Haber'e öncelikle teşekkür ederiz. Bodrum'da sezonun ilk ayak yarışmasında olmaktan dolayı mutluyum. Bursa'dan geliyorum. Spark Cup Kupası'nda biraz önce yarıştım ve yarışı birinci olarak tamamladım. Hedeflerim arasında her zaman ilk üç vardır. Padok'a çıkmak ama ana gayemiz. Bodrum halkının olaya bakış açısından memnunum. Sezonun ilk yarışı olduğu halde hava şartları iyiydi. Ekip iyiydi, çalışmalar iyiydi. TMSF de elinden geleni yaptı. Bodrum Motor Kulübü de elinden geleni yaptı.
Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sezonun geri kalan mücadeleleri yaşanacak. 6 farklı kategoride 50 sporcu mücadele ediyor burada. Dün Motosurf, Motojet yarışları vardı.
Bu benim ilk yarışım. Bodrum'da özellikle Gündoğan'da olmasından dolayı ben de Gündoğanlıyım. Katılmak istedim. Spark Kupası olarak bu yıl ilk defa bir kategori açıldı. Ben de Spark kategorisinde diğer arkadaşlarımla yarışmış oldum. İnşallah önümüzdeki seneler yine aynı organizasyon tekrarlanır.
Sen bu sene geldik yine aynı hikaye. Senin bir tane adamın olabilir o. Ama 15 adamı küstürsen bu spor biter. Bizde de aynı sıkıntı olabilir.
Abi ben bunu eyvallah doğrudur.
Biz de çekeriz. Bu kadar.
Ben bunu Yamaha buradan evrağını aldım attım abi.
Neyi aldın oğlum? Yamaha eski servis müdürü Nuri Bey.
Yalan.
Makinenin 180 beygir oldu. Biz çektik makineleri diyor. Daha ne esnada?
180 PC çıkarttı. Ama beygir gücü, HP gücü
Oğlum beygir mi konuşuyoruz ya? Ali'yi biz niye çıkarttık Elazığ'da bu yarıştan? 179 niye yazdık biz o kategoriye? Uçurum var, uçurum.
neyle uçurum var? 160 Kawasaki'de uçurum var.
Abiciğim. Uçurum var abi. 1500 cc makineyle 1800 cc makine yan yana koyamazsın sen.
Abi siz daha iyi biliyorsunuz.
Doğru, biz iyi biliyoruz abi.
Eyvallah, ben bir şey demiyorum. Yani siz daha iyi biliyorsunuz.
Biz iyi biliyoruz abi. Sen bilemezsin, sen uçarsın. Biz biliriz.
Niye abi?
Biz biliriz.
Ben sana bak yarın...
Buraya 45 senemi vermişim. Yetkili servislik yapmışım.
Abi ben diyorum ki
Şu anda halen yetkili servisiyim. Yetkili servisin servis müdürü var.
Nihat abi.
Sen bunu benden tartışma.
Ben sana tartışmıyorum. Bak diyorum ki sana.
İstediğim zaman giderim.
Sakın lan.
Tamam. Ben bir yerden gideceğim. Merhaba. Nihat Şenver ben. Su Jeti Spor Kulübü Başkanıyım. 2014 yılından beri spor kulübünü kurarak bu spora destek veriyoruz. Jet olayında profesyonel çalışıyoruz. Bodrum'da yapılan bu yarıştan dolayı öncelikle Bodrum Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Bodrum Belediyesi'nin bize vermiş olduğu desteklere teşekkür ediyoruz. Böyle bir olayla karşılaştığımız için çok üzgünüz. Bodrum'da böyle bir şeyle karşılaşmak istemezdik ama maalesef bununla karşılaştık.
Sporcuya verilen desteği federasyonlar yürütemediğinden dolayı şu anda bu kararı alarak yarıştan çekildik. Çekilme sebebimiz düzenin olmaması, kategorilerin belli olmaması, son dakika yeni kararlar almaları, yeni teknik ekip kurmaları, 3 gün kalaya kadar bazı şeyleri çözmemeleri bizi bu hale getirdi. Bizde birkaç kategori vardır. Bu kategoriler daha önceden belirlenip bir tane jet için şu anda yaklaşık 30 tane yakın sporcu yarıştan çekildi. Beygir gücü yüksek, diğer arkadaşlara adaletsizlik oluyor diye biz burada çünkü bu sporu oturtturmak için bir çaba sarf ediyoruz. Bir beygir için burada 25-30 tane jeti ve sporcuyu feda ettiler. Spor kulübüne teşekkür ediyoruz. Onlar burada çok katkıları var. Kendileri motosiklet kulübü olmasına rağmen su jetine destek verdiler. Onlara ayrıca çok teşekkür ediyorum. Her birinin ciddi masraf olmasına rağmen geri dönüyoruz. Tabii bunda belediyenin de var. Bodrum Motosiklet Kulübü'nün var. Asıl emek onlarda. Bu işi organize etmek, bir araya getirmek çok zor. Ama bir sporcuya bu kadarını yapmaları hoş değil. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Cenk Sezgin, Bodrum Motor Sporları Kulübü Yönetim Kurulu üyesi. Yaklaşık 2-2,5 aydır, belki 3 aydır planlanan, koşturulan, çalışılan bir organizasyonun bugün final günündeyiz. Hem çok sevinçliyiz, hem çok heyecanlıyız. Türkiye'nin her yerinden sporcu arkadaşlarımızı ağırladık. Tabii Bodrum'dan arkadaşlarımız da vardır. Şu anda yarışın sonlarına geliyoruz. Dün ve bugün 2 gündür elemeler, sıralama yarışları, bayanlar, gençler, gençler yarışları, flyboard yarışları, pek çok yarış gerçekleşti. Şu anda asıl profesyoneller sahada. Beygir gücü itibariyle 180 beygire kadar, 180 üstü ve modifiye en üst makineler, yani 500 ve üstü beygir makinelerin yarıştığı yarışlarımız var. Flyboardlar var. Birazdan jetin arkasında havalanacak olan arkadaşlarımızı göreceğiz. Türkiye'nin 5-6 farklı ilçe ilinden farklı takımdan arkadaşlarımız buradaydı. Hala yarış bütün heyecanıyla sürüyor. Bu arada biraz evvel bir ekip bir diskalifiye konusunda bir talepleri oldu. O talebin değerlendirilmesini beklemeden hemen tepki bizden cevap istedikleri için organizasyondan Karşı tarafın da dinlenmesi, teknik değerlendirmenin yapılması için gerekli sürece tahammül göstermediklerinden gidiyoruz dediler. Gitmelerini hiç istemezdik. Çoğu arkadaşımız, dostumuz. Ama bu işin her iki tarafını da değerlendirmek, iki tarafı da dinlemek ve teknik kontrol yaptıktan sonra doğru yanlışı tespit etmek gibi bir sürece ihtiyacımız var. Arkadaşlarımız o konuda bizden çok hızlı bir reaksiyon beklediler ama biz her tarafa eşit mesafede olduğumuz için o reaksiyonu göstermemiz mümkün değil. Olsa böyle olabilir, olsa bu takdirde başkasına hata yapıyor olabiliriz. Şimdi organizasyon öncesinde teknik kontroller yapılır. Biraz evvel bahsettiğim gibi sahaya çıkan jetlerin beygir gücüne göre farklı kategorilerde yarışıyorlar. Eğer nasıl ki bir sporcu Greco-Romen 60 kilonun biraz üstüne çıkarsa bir üst kategoride yarışmak zorundadır. Güreşte, boksta ve diğerlerinde de. Burada da beygir gücüdür kriter. Beygir gücü bir beygir fazla olsa bir başka kategoriye geçmesi lazım. Beygir gücünü değiştiren, kullanılan yakıttan tutun, makinenin içindeki yazılıma kadar beygir gücünü artırabilecek pervanesinde, kabuğunda, üstündeki ağırlıkları hafifletecek, yapılacak her türlü müdahaleye bağlı çok detaylı bir tetkik gerektiriyor. Biz burada arkadaşlarımızın genel itibariyle beyanlarına binaen bu kontrolleri yapıyoruz. Çünkü ileri derecede kontrol yapacak teknik altyapımız mevcut değil. Çok farklı jetler, çok farklı markalar var. Her markanın ayrı bir teknik kontrol yapısı var. Ayrı yazılımları, ayrı kontrol sistemleri var. Şu an için bunlar Türkiye'de her gün yeni gelişen jetlerle beraber problem çıkmadıkça veya bir itiraz gelmedikçe genellikle beyana veya göz kontrolüne binaen yapılıyor. Bu durumda da bugün olduğu gibi yine tartışmalar, yine itirazlar olabiliyor. Ama her zaman için bugüne kadar evvelki yarışlarda da yaşadığımız gibi biz bunu belli bir anlayış, belli bir centilmenlik içinde bugüne kadar çöze geldik. Arkadaşlarımız sayıcı biraz kalabalık oldukları için hani kendilerini daha çabuk kabul ettirirler diye düşünmüş olabilirler. Hepsi çok can arkadaşım. Beraber başladığımız bir arkadaşlarım var ama doğrusu bu değil. Hani ikna etmek için çok fazla fırsatımız olmadı, konuşamadık. Yarış bir yandan akıyordu arkamızda çünkü. Ayrılmalarına üzüldük. Ama eminim biz onların, onlar bizim gönlümüzü en kısa sürede alacağız. Bir dahaki yarışta tekrar hep beraber olacağız. Dolayısıyla istemezdik ama arkadaşlarımız ayrıldılar. Ama iki gün onlarla da beraberdik. Eminim bundan sonra yarışlarda da beraber olacağız. Rekabet devam edecek hoş bir şekilde aramızda. Yani şu anda zaten 30'un üzerinde yarışçımız sahada. Giden ekip zannediyorum ya 6, ya 7 ya da 8 kişiydi, tam emin değilim. Farklı kategorilere dağılmışlardı çünkü onlar da. Grup olarak kalabalıklardı ama sahadaki sporcuları dediğim sayıdaydı. 25 kişi belki üzerinde olabilirler ama kendi teknik ekipleri aileleriyle beraber geldikleri için dediğim gibi yani onlar hakikaten dostumuz, arkadaşımız. Haklı oldukları taraflar var ama bunu değerlendirmek için fırsat vermediler çok fazla bize. Orada bizim de hani biraz kırgınlığımız var, yok değil ama bizim kırgınlığımız sporcu kırgınlığı, bugünden yarına taşmaz. Bu tarz organizasyonlar Türkiye'nin her yerinde yani de geliyor yıllardır. Hatta ben şöyle söyleyeyim, 92 senesinden bu yana, 1992'den buraya biz bizzat da içindeyiz. Bugün geldiğimiz noktada hem teknolojik olarak Hem sporcu arkadaşların kendini geliştirmeleri açısından çok güzel bir noktadayız. Ve Bodrum'da böyle bir güzel organizasyona ev sahipliği yapıyor olmak da bizim için ayrı bir gurur vesilesi. Özellikle Bodrum Belediye'miz, BMK tabii ki bizim ekibimiz, Bodrum Belediye'miz, Kaymakamlığımız, Gençlik Spor İl İlçe Müdürlüğümüz, hatta Büyükşehir Belediye Başkanlığımız dahil olmak üzere bize destek veren tüm kurumlara çok teşekkür ediyoruz. Sadece bize destek vermediler. Bu kadar güzel, bu kadar heyecan verici bir sporun, Türkiye'de 30-40 yıldır yapıla gelen bir sporun bugün daha da büyümesine, yeşermesine ışık tuttukları için Gündoğan'ın esnafı dahil olmak üzere tüm dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz ve sizlere basın arkadaşlarımız ve arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Sizin sesimiz sözümüz olduğunuz için. Bugünkü organizasyona vatandaşımız da çok ilgi gösterdi. Ümit ediyorum ki bundan sonraki 5 bacak, toplam 5 bacak, 4 bacağımız daha var. Bir tanesine dair Bodrum'da ev sahipliği yapabilecek olursa eğer Bodrum Motor Sporları Kulübü olarak hem Bodrum'da vatandaşlarımıza gerçek bir centilmen spor müsabakası hem de biraz evvel gördüğünüz gibi denizin yüzünü köpürterek çok böyle coşkulu bir hırçın bir yarışma seyretme imkanımız olacak. İnşallah önümüzdeki yarışlarda beraber olmak üzere tekrar.